Bugün multi do fun kanalımızda sadece neşeli değil, aynı zamanda parlak ve çok güzel bir meydan okuma olacak. Bizi izlemeye devam edin, harika olacak. Ne kadar güzel bir çikolata çeşmesi.
What the?
Evet ama hepsi bu kadar mı? Daha fazlasını istiyorum.
Okay, here we go!
Yaşasın, işte şimdi mutluyum. Evet, lezzetli bir öğle yemeği yiyebiliriz. Harika, ben de sadece çok açtım.
Bingo! I love you.
Dur, bir ciddi sorun var. Çikolatalı burger yemek çok lezzetli değil. Evet. Kate, önce sen denesen mi? Sonra da biz deneyelim. Tamam. Umarım bu garip kombinasyon lezzetli olur. Vay canına. Bakın, sıradan bir burger bir saniyede tatlı burgere dönüştü. Şimdi yarısı jelibondan yapılmış. Ayrıca meyveleri de var. Ne kadar lezzetli. Bana da ver lütfen, çok ilginç. Hayır, senin kendi hamburgerin var. İşte onu da dene. Ve bunu da bana bırak. Bunun lezzetini yemeğin tadını çıkaracağım. Gel bana.
How sweet!
Oh my God!
Vay canına. Ben de burgerimi çikolataya batırmaya çalışacağım. Umarım bende daha lezzetli olur. Ne? Artık buzun içinde. Bu hiç adil değil. Şimdi onu nasıl yiyeceğim ki ben? Hiçbir türlü at onu. Yine de buzu çözemeyeceksin. Ama eminim ki çikolata burgerimi daha da lezzetli hale getirecek. Nereden bu kadar pis kokuyor? Iy, şimdi kusacağım. Ne oldu? Neden burgerim kokuşmuş peynire kaplandı? Ne iğrenç bir şey. Bakalım onu nasıl yiyebileceksin? Belki sadece bunun kokusu öyle. Hayır, tadı daha da kötü. Iy, iğrenç. Harry Potter'ın bu kadar iğrenç bir şekilde okullanabileceğini hiç düşünmemiştim. Evet Monica, çok berbat. Çok renksiziz ya. Belki de üstümüzü değiştirme zamanı. Yaşasın mavi çikolatalı şekerler. Benim de makarnalı keklerim var. İşte açacak. Neden sizin her çeşit yemeğiniz var? Benim de acı mavi biberim. Bu hiç adil değil. Bence her şey adil. Sanırım şekerimi gerçekten çok lezzetli olacaklar. Ellerimi kirletmeden onları sihirli bir pipetle içeceğim. Ne kadar rahat olduğuna bakın. Eğlenceli ve ayrıca eller de temiz.
Çok lezzetli. İçinde de güzel bir çıtır çıtır şey var. Harika. Ben bir şey düşündüm. Bu kadar fazla şeker varsa ben de alabilirim. Daha neler? Çek ellerini şekerlerimden. Ay, çok acıtıyor. Bunun benimle ne ilgisi var? He he, Bella'ya vurdular. Ve ben şekerimi çalmaya başardım. Ne kadar şanslıyım ben. Şimdi makaronlarımı deneme zamanı. Morlara benziyor. Jess, bu bizim şansımız. Hadi Zak görmeden tüm şekerleri alalım. Daha iyi bir fikir. Çok şeker. Evet, çok ilginç, çok komik. Hey, makaronlarım nerede? Bilmiyoruz. Kesinlikle bizim suçumuz değil. Biri onları çaldı. Biri mi çaldı? O zaman neden ağzınız bu kadar mavi? Hırsızlar. En azından denemeyi başardım. Tamam, bitirdim Bella, senin zamanın. Umarım bunlar gerçek biber değil. Sadece jelibonlar. Bunu kontrol etme zamanı.
Hallelujah!
Nasıl peki? Tatlılar mı? Yoksa acı? Bu marmelat değil. Aa! Vay canına. Bedava ateş gösterisi.
Okay.
Süper. Ben sevdim. Of, iyi oldum.
I'm waiting.
Kızlar, siz böyle neden üzgünsünüz? Şimdi birlikte lezzetli şeyler yiyeceğiz. Haklısın, karpuz aldım. Evet, burada sadece bana iğrenç bir şey düştü. Bu balık. Benim de pastam var. Böyle büyük ve böyle güzel bir pasta. Karpuzumu çabucak denemek istiyorum. Bu yeşil kabuktan nasıl kurtulsam? Tabii ya ki ya. Vay canına. İşte bu ne güç. Bakın, sarı bir karpuz var. Hiç böyle şey gördünüz mü? Bence bu çok havalı. Bana öyle geliyor ki tadı da her zamankinden daha güzel olacak. Evet, şimdi deneyelim. Aynen. Nefis. Çok tatlı ve çok sulu. Ben heyecanlıyım. Gerçi şimdi ağzımda fazladan çekirdek var. Onlardan acilen kurtulmamız gerekiyor.
Hey, neden bana yapıştırdın bunu? Neden? İşte göreceksin. Sanırım şimdi bir bomba başlayacak. Yaşasın, ne kadar eğlenceli. Evet, çok eğlenceli. Beni avuttular. Sonra da kokulu balıklar yemek gerekiyor. Afiyet olsun Andy. Hayır, onu yemeyeceğim. Hatta iğrenç görünüyor. Yeter artık. Ay, çok inatçı bir balık. Çünkü kurallara göre her şeyi yemelisin. Ama kokuşmuş balıklar hariç. Umarım en azından kusmam. Ay, iğrenç. Kesinlikle bu ısırıktan daha fazla yapamam. Artık benden gerçekten bu kadar yeter. Sonunda kekimin zamanı geldi. Ne kadar lezzetli. Hayal bile edemezsiniz. Çok tatlı ve iştah açıcı. Eğer o kadar lezzetliyse neden bu kadar yavaş yiyorsun? İşte böyle daha iyi olacak. Şimdi hem yüzüm hem de Kate pastanın kendisi kadar lezzetli. Hey, neden? Aslında pembe sana çok yakışıyor. Öyle mi? O zaman teşekkürler. Ne kadar lezzetli. Kızlar neden yine bu kadar karanlığız? Hadi renk değiştirelim.
Bingo!
Vay canına. Kocaman mor sakız.
Salty socks.
Benim de uzun şekerlerim var. Ve bir sürü kötü mor soğan olan benim. Bu haksızlık. Endişelenme. Ben tüm şekerlerimi yerken sen de bu başarılıya katlanmak için zaman olacak. Çok uzun ve çok ağız sulandırıcı. Tamam, başlayalım. Ay, neden kavga ediyorsun? Kazara oldu. Sadece bu kadar lezzetli şeyi yerken hiçbir şeye artık dikkat edemiyorum. Tak, şimdi bütün bu soğanları yeme sırası sende. Hadi başla. Hayır. Bunun ne kadar korkunç olacağını tahmin ediyorum. Kızlar, beni unutmayın. Vay be. Ne hız ama. Vay canına. Artık yapamıyorum. Artık hayatımda asla soğan yemeyeceğim. Korkunç. Ey, benim cezam neydi? İşte mendili al ama ağlama. Teşekkürler. Şimdi kendimi çok daha iyi hissettim.
You don't see that
Pekala, büyük Hubba Bubba'nın zamanı geldi. Aynı anda iki renk almak istiyorum. En hızlı yiyen ve en büyük baloncuk yapan. Sanırım midem bulanmayacak. Evet, onu gerçekten çok çabuk yiyorsun. Ağzına o kadar nasıl sığıyor ki? Hepsi bu değil. Şimdi en büyük balon zamanı. Vay canına. Eğer patlarsa hepimiz sakız içinde olacağız. Evet, hemen koruyucu kıyafetler giymeliyiz. Nasıl? Havalı mıydı? Evet, ama artık sakız içindeyiz. Hadi çak Jess. Bu kıyafet çok iyi bir fikirdi. Eminim bu kapakların altında lezzetli bir şeyler var. Ben de önce ben açıyorum. Tamam hadi. Bu da ne böyle? Mısır tanelerine benziyor. Hak ettiğinde bu Mary. Bana emretmeyi bileceksin. Peki bununla ne yapacağım? Bunu hiç yemek istemiyorum. Mecbursun. Sana afiyet olsun. Bunlar çok sert. Dişlerimi kırabilirim. Gülmeyi bırak Wendy. Kusura bakma, seni üzmek istemedim. Kapağı açma sırası bende. Vay canına, bu çikolatalı mısır. Harika. Daha fazlasını hayal bile edemezdim. Ne kadar lezzetli kokuyor. Harika. Hemen denemek istiyorum. Senin sert kuru mısırından daha iyi. Benimle de paylaş Wendy. Bir saniye. Bende parlak bir fikir var. Şimdi mısır tanelerini kızartacağım ve çikolatadan bile daha iyi olacaklar. Ne yapıyorsun Mary? Bu dinamit. Patlayacak ve buradaki her şey havaya uçacak. Panik yapma. Ne yaptığımı biliyorum. Durum biraz kontrolden çıkmış gibi görünüyor. Sana bunun iyi bir fikir olmadığını söylemiştim. Patlamış mısır yaşasın, başardım. O kadar çok var ki. Harika. Planımın işe yarayacağını biliyordum. Afiyet olsun Mary. Teşekkürler. Siz de alın. Bu çok havalı. Neden tabağımızda hiçbir şey yok? Bilmiyorum ama bundan hoşlanmadım. Belki biraz büyü yapalım. Başardık. Ne güzel bir tarak. Sanki bir masaldan gelmiş gibi. Benimki oldukça sade görünüyor ama yine de hoşuma gidiyor. Ona daha da yakından bakabilirim. Vay canına, ne kadar parlak. Göreceksin Mary, güzel kokuyor. Bu kokunun neye benzediğini anlamıyorum. Muhtemelen plastik. Hiç lezzetli değil. Aptal, bu gerçek bir tarak ve yenmez. Neden onu yaladın ki?
Ne yapıyorsun Cindy? Yeni bir saç mı? Evet, uzun zamandır saçımı değişmek istedim. Bu taraktan sonra parlıyor gibi görünüyor. Gözlerime inanmıyorum. Sarışın mıyım ben? Olamaz. Vay canına. Hep böyle bir saç modeli hayal etmiştim. Şimdi bir prensese benziyorum. Eğer fikrimi bilmek istiyorsansa pek de güzel değil. Üzgünüm, şimdi senin saçından daha önemli şeyler yapmam gerekiyor. Bu koku bana çikolatayı hatırlatıyor. Vay canına, bu zaten o. Karamel içinde çikolata. Harika. Bu sade bir taraktan çok daha iyi.
Gravy.
Ne yapıyorsun Mary? Bunu yemek mümkün mü? Gerçekten lezzetli görünüyor. Neden sade bir tarağım var ya? Ne garip bir his. Bende bir sorun var. Aa, hayır, kafamdaki de ne? Gerçekten çikolata mı? Olamaz. Böyle bir saç modeli istemiyorum. Bu korkunç bir şey. Ama ben onu yiyebilirim. Şimdi tam olarak bunu yapacağım. Ne yapıyorsun Cindy? Kes şunu. Bu benim saçım. Üzgünüm, çikolataya karşı koyamam. Kabus, kafamı yiyorsun, dur. Tamam, şimdi bitiriyorum. Bu kadar gergin olmamalıydın. Hayır, artık kelim. Hadi ama, çok güzel bir eşit bir kafatasın var. Muhteşem görünüyorsun. Sadece kafanı biraz silmen gerekiyor. İşte böyle mükemmel oldu. Şimdi bunu ayna olarak kullanabilirim. Senin adına sevindim ama ben ne yapacağım? Terağı denemek ister misin? Yaşasın yeni yemekler. Onları hemen açalım. Vay canına, bu bir hamburger, harika. Bende aynı hamburger var, sadece çikolatadan yapılmış. İkimiz de şanslıyız Wendy. Eğer senin için sakıncası yoksa ben başlayacağım. Gerçekten acıktım. Başlamadan önce hazırlamam gerekiyor. Marul yaprağı çok taze. Pekala, yeter bu kadar uğraştım. Bu burgeri bitirme zamanı. Beni korkutuyorsun Wendy. Uslu dur. Ona bakamıyorum.
Oh.
Aa, bir tane dilim. Çok istiyorum. Süper. Çok güzeldi. İyi ki bu pislik sona erdi. Şimdi sıra bende. Şimdi size yemekleri nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Aşçı şapkası sana çok yakışıyor Mary. Teşekkürler, yemek yapmayı severim. Ve şu anda bu yemeği bitirmem gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok şeker var. Yemek konusunda gerçekten çok şey biliyorsun. Senin yemeğini tatmayı çok isterim. Umarım başarabilirim. Ne yapıyorsun Wendy? Şapkamı neden aldın? Bu ne yazık ki benim için olmayan bir dikkat dağıtımı.
Ama yine de burgeri denedim. Anlaşıldı. Her şeyi sen ayarlasın. Bu kapakların altında ne olduğunu merak ediyorum. Sıradan toplara benziyor. Onlarla ne yapacağız? Bilmiyorum. Belki de oynayabiliriz. Bir fikrim var. Ya bu toplar yenilebilirse? Acilen öğrenmemiz gerekiyor. Ne kadar zor. Yanılmışım. Bu kesinlikle yiyemezsiniz. Şimdi dişlerimi fırçalamak istiyorum. Bekle. Eğer senin topun gerçekse benimki yenilebilir demek. Düşürdüm. Daha dikkatli olmalıyım. Görünüşe göre her şey yolunda. Güzel kokuyor. Güzel değil de inanılmaz resmen. Bu çikolatanın muhteşem kokusu. Onu binlerceden tanırım. Oh, evet, topum tamamen yenilebilir. Keşke ben de alsaydım. Biraz versene, yalvarıyorum. Emma, bir şey söylüyorsun. Üzgünüm, hiçbir şey duyamıyorum. Çikolata çıtır çıtır resmen. Zak, beni görmezden gelme, insan ol. Ben buradayım. Duyuyor musun? Hey, cevap ver bana Zak. Yeter ya. Aksi takdirde aşırı önlem almam gerekecek. Ne kadar lezzetli bir çikolata. Sanırım beni duydu. Ondan kurtulmak imkansız. Ama hayır, bana öyle geldi. Çok kötü. Bilerek beni yokmuşum gibi yapıyor. Bir top alıp onu fırlatsam var ya. Bu arada bu harika bir fikir. Sanırım ondan vazgeçmemeliyim. Dayan sen Zak. Kendin istedin. Seninle iyi bir şekilde konuşmaya çalıştım. Şimdi sana bir vuruş yapmak zorundayım. Önce iyice nişan almalıyım. Bu düşündüğüm kadar kolay değil. Oldu. Şimdi vurmak zamanı. Hepsi bu. Topumu bitirdim. Al bakalım Zak. Hayır, eğildi. Top duvara gitti. Ay kafam. Yıldızları görüyorum. Biraz uzanmak istiyorum. Ne kadar lezzetli çikolata kırıntıları. Süper. Acaba Emma nerede? Neden bunca zamandır sessizdi? Garip. Orada değil. Muhtemelen tuvalete gitmiş. İlk kim başlayacak? Sayma benim alacağımı söylüyor. Bu da ne böyle? Kurbağa mı? Ona neden dokunuyorsun Mary? Kapıyı yerine koysan iyi olur. Görünüşe göre boşuna korkmuşuz. Bu kurbağa çikolatadan yapılmış. O zaman onu yiyebilirim. Harika. Nefis. Bu bir vahşet resmen. Böyle bir şeye sessizce bakamıyorum. Mary, bir şey fark ettim ki. Kapağın altında gerçek bir kurbağa var. Kıpırdıyor. Korkuyorum. Hayır. Burada gerçekten bir kurbağa var. O çok iğrenç. Onu yalayamayacağım. Duygularını anlıyorum ama kurallar böyle. Alın onu üstümden. Biri bana yardım etsin. Görünüşe göre senden hoşlandı. Arkadaş olacaksınız. Bu işi hemen bitirmeliyim.
Ay, nereden geliyor bu ışık? Neler oluyor? Tekrar insan oldum. Lanet yok oldu. Wendy, ona inanmayacaksın değil mi? Seni seviyorum prensesim. Uyan Wendy. Gel buraya, seni öpeceğim. Neyse, bu masalı nasıl yok edeceğimi biliyorum. Taze bir sineğim var. Kesinlikle dikkatini dağıtacak. Vay be sinek. Onu yakalamalıyım. Ne yaptın Mary? O benim prensimdi. Şimdi ona yetişemem. Umarız bugün çikolatalı ve çikolatalı olmayanlar arasındaki sonsuz çekişmeyi en azından biraz çözmeye başardık. Sonunda hangisinin daha iyi olduğuna sadece sen karar verebilirsin. Doğru seçimi yapmanı çok isteriz.